Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte altus T V duvara montaj etme işlemi nasıl yapılır, duvara nasıl takılır bu sorulara yanıt vermeye çalışacağız. Altus televizyonu duvara takmak için askı aparatlarını vidalama yardımıyla duvara sabitlemeniz gerekiyor. Duvara montaj için duvara montaj e, ekipmanları sizlerin karşısına verilecek. Yani bunlar e, Altus televizyonla birlikte çıkıyor. İki tane duvara montaj için genellikle siyah e, aparatlar yer alıyor. Bu aparatları vidalar yardımıyla duvara monte ediyorsunuz. Tabi duvarda delik açmanız gerekebilir. Bunları taktıktan sonra televizyonunuza iki tane e, bunları geçireceğiniz bir askı aparatı karşınıza çıkacak. O askı aparatlarına televizyonu takıp ardından televizyonu bu duvara takmış olduğunuz aparatlara takıyorsunuz ve bu şekilde duvara montaj işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Tabi bu modelden modele değişkenlik gösterebilir. Detaylı bilgi için kullanım kılavuzunu yani kullanım kılavuzunu takip edebilir, bakabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.